Yazıklar olsun. Bunlardan bir şey olmaz.
seksen beş milyonun içinde askerlik yapacak erkekler, delikanlılarımız yok mu?
Ne işi var evinin hanımın, çoluğu var, çocuğu var.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne en çok verilen önergelerden birisi de kadınların da askerlik yapması konusu oldu. Biz de bugün vatandaşlarımıza soruyoruz. Sizce kadınlar da askerlik yapmalı mı?
Tabii ki eğer her şey eşit olacaksa askerlik de yapılır bence. Neden yapılmasın yani?
Bu zamanki erkekler niye böyle anlamıyorum. Bir askere gitmeleri gerekiyor. Başka yapmaları gereken hiçbir şey yok. Onu da yapmak istemiyorlar. Onu da bize yıktılar.
Ben İsrail'de yapılabiliyorsa mesela herkes çalışıyor. Bizim ülkemizde de yapılabilirler yani. Eşim de dahil.
Zaten bütün toplumun annelik olsun, ev işleri olsun bir sürü sorumluluk kadının üzerinde. Bir de erkekler prensesini yapıp asker olmalarını da istemiş.
Bayan ev hanımı olur, iş kadını olur. Askerlik erkeklerin görevidir.
Kadınlar istiyorsa haklarıdır.
Sahada eğitim subayı olarak değil de yani. Ama ne yapacak? Askerin bir sürü büroları var, masa başları. Onlar da görev yapabilirler yani.
Vatan savunmasında kadınlar da zaten her şekilde Kurtuluş Savaşı'ndan beri elinden geleni yapmışlardır. Bundan sonra da seve seve yaparız ama her alanda eşitlik olmalı.
Ey komutanlar, kızları da alın artık askere.